Senin ne işin var burada?
Bak az sonra bir ilki yaşayacağız. O da sana kısmet oldu. İyilik yapmaya geldim.
Sen o ayakkabılar...
Bana bir kahve yapar mısın?
Sen ve iyilik.
Evet. Kahveden vazgeçtim. Tamamen karşılıksız olsun istiyorum. Cillop gibi sevap peşindeyim. Lütfen geçip oturur musun? Lütfen. Bir şey soracağım. Bu Fuat'a ne oldu?
Kime?
Hani manitan yok muydu seni? Gönenç basmış sizi.
Uzay doğru konuş.
Tam olarak neresine alındın Gözde? Yani basmadı mı? Bastı. E manitan değilse daha beter herhangi biriyle basılmış oluyorsun. Manitansa daha iyi değil mi? Allah'ım bu insanlarla anlaşmak ne kadar zor ya.
Uzay. Acelem var çıkacağım.
Benim de acelem var. Burada kalacak halim yok. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu Gönenç seni tahmin ettiğimden çok daha fazla sevmiş.
İki günde ne sevmesi ya?
O işler hiç öyle gün hesabına bakmaz. Al bak ben hala... Neyse, sever işte, sevmiş.
Bana ne?
Anlatayım. Bu adam çok mutsuz. Ben de sizi ayırmak için uğraşmıştım ya. Üzülüyorum o halini gördükçe. Yani diyorum ki sen eğer Fuat'tan ayrıldıysan...
Ne Fuat'mış arkadaş ya.
Yok değil mi öyle biri? Öyle biri yok, ben biliyorum. Cahit ve Evren amcanın oyunuydu o. Ama olsun, olsa da önemli değil. Hani olabilir hayatında birileri sonuçta, kaç yaşında kadınsın.
Hadi Uzay. Uzay hadi.
Düşün dediklerimi. Ben sana Gönenç için yardım etmeye hazırım. Gönenç mutlu olsun istiyorum.
Hadi.
Ha, bir şey diyeceğim. Evlenmek yok. Ya kardeş yapabilirsiniz, çok yalnızım ama odamı vermem. Ya bir de bir şey daha diyeceğim. Bir yaşından önce eve getirmeyin, gazımazı çıksın şimdi. Al hazırla, hiç uğraşamam onunla yani. Lütfen, tamam mı? Cebim sende var. Öptüm say.
Ah!
Ulan birini sevindirmeye başlayınca devamı geliyormuş ha. Demek Robin Hood da bir günde Robin Hood olmadı. Teşekkürler Aslı.
Gözde. Ya delireceğim ha. Bir tarafı topluyorum, öbür taraf bozuluyor.
İki tarafı aynı anda toplamak diye bir şey yok Evren. Sen hala anlamadın mı? Ya o ev ya bu ev. Arası yok. Arası sokak. Gezersin böyle işte.
Terbiyesizlik yap. Ben ne yapıyorsam senin için yapıyorum.
Hı. Karın gelecek şimdi. Anlatamayacaksın da fısır fısır ne konuşuyorsun. Hadi canım hadi.
Gelirse gelsin kızım.
Yağmasan da gürle be Evren Ergüven. Benim boş lafa karnım tok artık.
Sen aşkınla yuvanı böyle mi yapacaksın?
Ya senin yanında tırnak ucu kadar zaaf göstermek bile hata. İçlendim bir şarkı söyledim. Bana mı kullanıyorsun?
Yok be, hoşuma gitti.
Ya Evren sen benden ne istiyorsun? Bir şey istemiyorsun. Burada mıyım diye bakıyorsun.
Ya sen benden ne zaman soğudun bu kadar?
Evren, karın geliyor.
Ya gelirse gelsin dedik ya.
Evren karın geliyor diyorum.
Ne?
Canım, ben de sana şey yapacaktım.
Acil konuşmamız lazım.
Ne oldu ki?
Sen iyi misin Yıldız?
Sana sonra anlatacağım. Sokakta konuşulacak bir şey değil. Eve gelir misin lütfen?
Alo Uzay. Seni görmem lazım.
Bir gören gördükten sonra hayatına bensiz devam edemez. Hazır mısın?
Of, nerede bulacağım seni?